Evet, canlı balıklar burada, buyurun. B12 deposu burada.
Karadeniz'de 1 Eylül'de başlayan balık av sezonu 15 Nisan'da sona erecek. Sezonun bitimine kısa bir süre kala balık tezgahlarında özellikle kalkan balığı bolluğu dikkat çekiyor.
Bunu ister suda haşla, ister tavada kızart, istersen buğulama yap fırında, istersen şişe tak, ızgarada ye abi. Bugün bayramdan sonraki gün etrafındaki güzel insanları bunlarla beraber sürpriz yap, neşelendir abi.
Karadeniz'de son yılların en bereketli sezonu yaşanırken daha önce tezgahlarda pek görülmeyen kalkan balığı bolluğu şaşırttı.
2024-2025 balık sezonumuz bu sene fevkaladenin fevkinde çok bereketli geçti. Sezona çok hızlı bir şekilde palamutla beraber başladık ve bu canlılık halen daha devam ediyor. İstavrite palamutun bitimiyle hamsi. Çok enteresan bir yıl yaşıyoruz. Bu tarihte böyle 50 yılda 20 yılda bir denk gelecek bir tarih ve peşini hamsi bitti dedik. Sezon bitmek üzereye derken bir anda kalkan bolluğuna düştük. Ve istavrit devam ediyor, kalkan devam ediyor.
Daha önce kilosu 1500 TL ve 2000 TL arasında satılan kalkan balığının fiyatı bol avlanması sayesinde neredeyse yarı yarıya düştü ve şu anda 800 TL'den alıcı buluyor.
Yani geçen yıllarda mesela bu zamanlarda kalkan balığının fiyatı 1,5-2 bin liraydı. Enflasyon artışına rağmen kalkan balığının yukarıya çıkması gerekirken fiyatları tam tersine fiyatlar aşağıya doğru gelmeye başladı. Şu anda 800 ila 1000 lira arası çok ideal bir rakam. Yani tüketilebilecek olduğu tavsiye edilen, bundan aşağısı zaten olmaz bu fiyatlarda. Varsa da başka bir sıkıntı olabilir. Ama balık şu anda bence duyurmak lazım yani balıkların bol olduğunu ve fiyatlarına uygun olduğunu duyurmak lazım. İnsanlar bol bol besin değerlerini depolarını doldursun diye.
Balıkçı esnafı Yusuf Lokman Armağan fiyatların uygun olduğunu belirterek bu yılın balık yılı olduğunu, kalkan balığının tezgahlarda bol miktarda bulunduğunu ve talebin yüksek olduğunu ifade etti.
Bu yıl balıkçıların yılıydı. 2024 ve 2025 yılı balıkçıların yılı ve balık tüketenlerin yılı oldu. Uygun fiyata kaliteli balıklar her sene denk gelmez bu şekilde. Çok kısır döngüler yaşadığımız yıllar olmuştur. Ama bu sene denizlerde anormal bir bolluk var. Kalkan mesela bu kadar tezgahlarımızda olmazdı. Daha önceki yıllarda 3 tane, 2 tane, 5 tane tezgah koyabiliyorduk. İnsanların bütçesine o şekilde uygundu. Şu anda 800 TL ile de 1000 TL arasında perakende satışlarımız var. Ve kalkanda da şu anda ciddi bir rağbet var. Çok güzel bir rağbet oluşuyor. İnsanlar keselerine uygun olduğu için bayağı güzel de bir balık tüketiliyor. Rabbim bu sene çok güzel bolluk vermiş, bolluğumuza devam ediyor. Balıklarım taze, buyurun.
Bölge gündemini gün içi ve 18.30 ana haber bülteninden, çaytvhaber.com'dan, Çay TV Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay TV Haber WhatsApp ihbar hattı 0553 893 44 53.